Evet, merhaba arkadaşlar. Bu derste araya eleman eklemeyi göstereceğiz. Şöyle case 3 diyorum. Yine en baştaki haliyle kullanıcının işte ne girmek istediğini vesaire bunları alacağız. Bu aldığımız sonuçlar neticesinde bir de fonksiyonun durumunu ele almamız gerekecek. Hepsini yazalım. En karmaşık kısmı büyük ihtimalle araya eleman eklemedir. Çünkü verinin kaybolmaması için başka bir elemanı gösterip önce daha sonra onun üzerinden bir ekleme yapılacak. Şimdi şöyle yapalım. While 1 diyelim. Case içinde bir while dedik. Printf hangi sayının önüne eklemek istersiniz? Soru işareti koyduk. İki noktamızı koyduk. Geldik. Scanf %d buraya da önüne eklenecek diyelim. Tamam. Burada sonra iter eşittir root dedik. Daha sonra while iter null olana kadar git dedim. Eğer iter'in datası eşit eşit, pardon, eşit eşit önüne eklenecek. Şöyle kopyaladım yazmamak için. Eğer böyleyse ne diyeceğim? Sayaç artı eşit 1. Sonra break diyeceğim. Break nereden break ettirecek? Bu while'dan. Tamam. Evet. If'i böyle yazdıktan sonra iter'in yeni next'ine hediye edeceğiz. Burada tamam herhalde. Sonra eğer ki sayaç sıfırsa ne anlama geliyor? Sayacın sıfır olması. Printf ne anlama geliyor? Kontrol olduğu belli. Şöyle yapayım hatta. Eleman mevcut değil. Eşit sayıda olması için şöyle yapayım. Şöyle. Yani adam şey de girebilir. Mevcut olmayan bir eleman da girebilir. Bunun kontrolünü mutlaka yapmamız gerek. Eğer ki durum bu değilse else diyelim.
Printf şöyle ne? Yine aynı sayıda olsun. Eleman mevcut da diyelim. Kullanıcıyı bilgilendirelim. Öncelikle. Sonra printf araya eleman eklemek istediğiniz sayıyı giriniz. Aslında biz gerçek ekleme sayısını burada alıyoruz bir yerde. Sonra scanf burada %d, ondan sonra ampersand, şu diğerini de koyduk muydu? Ampersand koyduk, tamam. Eklenecek eleman dedik. İki parametre alacağız ya. Birisi yukarıdan gelen önüne eklenecek, diğeri de eklenecek eleman olacak. Sonra sayaç eşittir 0. Sonra break. Buraya kadar da tamamız. While'dan çıktık. While'dan çıktıktan sonra case'imize devam edebiliriz. Araya ekleme fonksiyonu çağırıyorum. Neydi? İki fonksiyon vardı. Biri önüne eklenecek. Diğer parametre neydi? Eklenecek eleman. Kapattık parantezi. Sonra print. Şu yukarılardan alayım. Şu print bağlı liste ve break. Bu kadar basit aslında. Burada kontroller önemli. Bu kontrollerin tamamını yapmasanız da çalışacak mı? Çalışacak. Ama bu belli olmayan bir şeyden geldiği zaman durumdan ne gibi? Mesela bu ilk eleman mı son eleman mı? Hani bunu ayarlayabilirseniz sonuçları girerken hata vermeyerek çalışabilir. Bunu bu şekilde tamamladık case'i. Bunun fonksiyonunu yazacağız şimdi. Evet, burayı bir kere daha anlatıp daha sonra fonksiyona geçmeyi planlıyorum. Önce kolay kısımları çıkartalım. Burada araya ekleme, önüne eklenecek ve eklenecek elemanların ne olduğunu parametre olarak fonksiyona vereceğiz. Fonksiyonu daha yazmadık zaten. Fonksiyon yazacağız. Sonra print ettireceğiz ve break ettireceğiz. Nereden? Case'ten. Şimdi gelelim, biz bu sistemi niye böyle kurduk? While döngüsü içerisinde tamamı fark ettiyseniz while'ı biz kırarak çıkartacağız buradan dışarıya case'e. Buradaki break'ler, kullanılan break'ler kendi while'larını döndürmek için. O zaman biz burayı break ettirebilmemek için elemanın mevcut olması gerekiyor gibi bir durum var.
Şurada eleman mevcut değil deyip de mesela break ettirirsek bir tane daha koymamız lazım. Tam %100 her ihtimali ihtiva eden bir şey yazmadık aslında buraya. Buradaki farkı anlayacaksınız. Şimdi başlayalım baştan. Hangi sayının önüne eklemek istersin diyecek. Mesela 1, 3, 5, 7 var. 7'nin önüne eklemek istersem 7'nin soluna ekleyeceğim yani. Önüne eklemek istediği eleman oradan 7'yi seçecek yani. Önüne eklenecek dediği bu. Tamam. Ondan sonra bunu aldıktan sonra iter eşittir root diyoruz. Burada da bir sıkıntı yok diye tahmin ediyorum. Root'taki değeri iterator. Çünkü iteratör kullanacağız. Sonra iter null olana kadar git diyeceğiz. Eğer diyeceğiz iter'in datası eşitse önüne eklenecek eleman sayacı 1 artır. Buradan aslında ne yapıyoruz? Eleman var mı yok mu yapıyoruz. Bunu başka türlü de kurabilirdiniz. Mesela burada eğer yoksa eleman mevcut değil dedik ya. Bunu başka bir şekilde de yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Bunu ne zamana kadar devam ettir? Bulana kadar. Buluyorsan sayacı da 1 artır dedim ki eğer 1 ise yani 2, 3, 5 ise yani fark etmez. Sayacımız artacağı için şu eleman mevcut değil bloğuna girmeyecek. Sadece sıfırsa sayaç. Yani hiç bulamama ihtimalinde sıfır olacak. Tamam mı? Bulduğu anda da iter eşittir iter next dedikten sonra hepsini yaptıktan sonra bu zaten null'a kadar gittiği için null olduktan sonra son eleman geldikten sonra bunun işi bitecek bu while kısmını. Bitti. Bu while kısmını anlattık. Sayacın sıfır olma durumunu da anlattık. Eleman mevcut değil oluyor. Eğer sayaç hiç artmıyorsa ki eleman bulamadı demek zaten sayacın artmaması. Eğer tüm bu durumlar mevcut değilse yani elemanımız varsa bağlı listemizde ne yapıyoruz? Eleman mevcut diyoruz. Kullanıcıyı bilgilendiriyoruz. Sonra araya eleman eklemek istediğiniz sayıyı söyle diyoruz. İşte 7'nin önünde demiştik. 7'nin önüne ne gelsin mesela? 18 gelsin. Buraya 18 girecek. Sayacı da sıfırladım. Sıfırlamak zorunda değilsin ama bir daha gelirse sayacın sıfırlanması lazım. Çünkü bir daha mesela eleman eklemek istedi. Listede olmayan bir şey olabilir. Veya artık onu değiştirebiliriz. Belki şu an bizim şeyde yok ama çalışma prensibimizde mesela eleman düzenle diyeceğiz mesela. Üçüncü elemana git 12, 15 yap diyeceğiz mesela. O tarz durumlarda bu sayacı sıfırlamak gerekli olabilecek. Tamam. Yoksa değiştirdiğimiz elemanı var diye düşünüp rastgele bir yere ekleyebilir. Böyle sıkıntılar yaşanabilir. Olmasın diye sayaç sıfır dedik. Çok da önemi yok bu stil bir programda. Tamam, buraya kadar geldik. Sonra fonksiyonu girdik. Bağlı listeye girdik. Break ettik. Bitti gitti. Şimdi de fonksiyonu yazalım. Evet. Bağlı listelerde araya eleman ekleme.
Void araya ekleme int ekleme yeri virgül int veri veya data demiştik. Data da olabilir, fark etmez. Burada da veri olsun. Struct node yeni düğüm eşittir struct node yıldız malloc size of struct node. Tamam. Sonra yeni düğümün datası eşittir veriye. Yeni düğüm next'i eşittir null'a. Bunu bilerek null veriyoruz. Çünkü dışarıda bir şey tanımlayıp oradan bağlayacağız. Orayı da göstereceğiz. Eğer ihtimaller ne? Eğer root eşit null'sa, eleman yoksa yani. Eleman olmama durumunu yapıyoruz önce. Printf liste boş, ekleme yapılamaz. Ha, burada şunu da yapabilirdin. Araya yani liste boş, elemanınız eklendi de yapabilirsin. Ama ben eleman eklettirmek istemiyorum boş listeye. Daha sonra free yeni düğüm. Sonra return. Burası bitti. Bir de mesela ne durumu var? Başa ekleme durumu var. Başa ekleme durumu. Eğer ki root'un datası eşit eşitse ekleme yerine, biraz düşünmemde fayda var. Yeni düğüm next'i eşittir root olacak değil mi? Yeni düğüm artık root'u gösterecek. Sonra root da eşittir yeni düğüm olacak. Evet. Return. Return yazmak zorunda değilsiniz. Araya veya sona ekleme durumu diyelim bir de. Bunu nasıl kurarız? Iter eşittir root deriz önce. Bir iteratör lazım. Sonra while iter'in next'i null'a eşit olmadığı sürece ve iter next'inin datası eşit değilse ekleme yerine, değil mi? Ne diyeceğiz? Iter eşittir iter next. Ne yapıyoruz? Gidilen yere kadar ilerlettiriyoruz iter'i. Daha sonra Eğer iter'in next'i eşit eşitse null'a, bu ne anlama geliyor aslında? Iter'in next'in null olma durumuna kadar geliyorsa sona kadar gelmiş demek aslında. O zaman printf diyelim. Eleman bulunamadı ve sona ekleniyor diyebiliriz. Değil mi? O yüzden iter'in next eşittir yeni düğüm. Şuraya da belirtelim. Tekrar sona ekleme işlemi görür. Eğer bu durum yoksa ne var? Araya ekleme durumu var o zaman. Yeni düğüm next'i eşittir iter next. Iter next'te neyi gösterecek? Yeni düğümü. Bitti de gitti. Bu kadar. Evet, devam edelim. Baştan gösterelim durumu. Araya ekleme durumunu nasıl yapacağız? Kullanıcının aldığımız ekleme yeri ve veri var. Bunlar ne? Şurada bahsettiğimiz önüne eklenecek eleman ve eklenecek eleman. Şura. Sırasıyla aynı olmak zorunda. Şimdi geldik tekrar ekleme yeri ve verinin ne işe yarayacağına. Şimdi yeni düğüm dedik. Struct node yer açtık. Burada bir sıkıntı yok. Data veri olacak. Kullanıcının istediği veri. Ve ilk halinde next'in null'ı gösterecek. Tamam mı? Şunu kopyalayalım. Şöyle gözükmeyen bir şey olsun. Bu artık root değil de bu yeni düğüm. Şu an. Tamam. İhtimalleri gözden geçirelim. Eğer root eşit eşitse null, eşit eşitse null'a. Eğer nullsa root, yani en baştaki değer, en başta vermiştik ya. Neredeydi? Şu durumdaysa ne demek? Bağlı listede şu an hiç eleman yok demek. Hiç eleman yoksa ne dedik? Liste boş, ekleme yapılamaz. Yani araya ekleme kullanıyorsak liste boşken yapmayalım dedik. Tamam mı? Durum bu. Sonra free yeni düğüm dedik. Çünkü biz bu değerleri almıştık ya. Bu değerler boşuna yer kaplamasın diye bunları boşalttık aslında free diyerek. Bu kadar basit. Burası tamam. Sonra başa ekleme durumu. O zaman başa ekleme ne var? En az bir tane eleman var demek. Tamam. Root'un datası ekleme yerine geldiyse, ekleme yeri ne? Kullanıcının girdiği önüne eklenecek eleman yani. Varsa 1 ise 1 mesela, önemli değil. 1 olduğunu varsayalım.
Buraya mesela ne diyelim ki? Keyword diyelim ya, ismine çok önemli değil. Aklıma bir şey gelmedi. Mesela bu varmış daha önceden. Atıyorum 30 da varmış hatta içinde. Bu şu an null'ı gösteriyor hala. Tamam. Yeni düğümün next'i root'u göstersin diyor. Bak başa ekliyor ya. Bu artık null olmasın da bunu göstersin dedik. Burada bunu yaptık tamamen. Sonra root'a da yeni düğüm dedik. Neden? Çünkü bu artık yeni root'umuz oldu değil mi? Bu artık root oldu bu durumda. Bu kadar basit. Çok temel mantık. Bu baş ekleme durumu. Bütün durumları düşünüp kafamızdan her duruma ait mevcut şeyi yapmamız gerekiyor. Bu böyle yaptığı zaman başa ekleyeceksen böyle ekle dedik. Tamam mı? Evet. Şimdi gelelim araya veya son ekleme durumuna. Dedik ki iter eşittir root olsun. Tamam mı? Evet, tamam. O zaman başlangıç şurada bir tane iterimiz de var. Iterimiz şurada. Bu daha hiçbir yere bağlanmamış. Bizim yeni gelen elemanımız. Iterator burada. İşte bu sağa doğru gidiyor. Bu en başta olduğunu varsayalım. Bu artık root olduğunu varsaydık. Root bu. Ondan sonra dedik ki iter'in next'i null olana kadar veya iter'in next'in datası ekleme yeri olana kadar. Niye böyle dedik? Burada iki ihtimal var çünkü. Biz sona da gidebiliriz. Son eleman da olabilir hatta bu istediği eleman kişinin. Ekleme yerine ya sona kadar gideceğiz ya da eklemek istenen yere kadar gideceğiz demek. Her iki durumda da bunu sağlaması gerekiyor. Hem onu hem onu. Hem iter'in next null'ı gösterecek. Hem de iter next'in datası ekleme yeri olacak. Burası önemli. Tamam mı? Buradaki şey V. Bu olana kadar iter'i kaydırdık. Iter kaysın. Iter kayıyor bu şeyin içinde. Olana kadar kayıyor. Nereye kadar geldiyse atıyorum 30. elemanda geldi buldu. Şöyle yapayım şunu. Şimdi o zaman ihtimale göre bakıyoruz. Iter'in next'i null'sa. Iter'in next'i null'sa eleman bulunamadı ve son ekleniyor. Şu durum zaten son elemana gelme durumuydu ya. Next'in null olma durumu. Sonuna ekliyorsun. Iter'in next'ine de yeni düğüm ekliyorsun. Tamam mı? Iter'in next'i null'sa iter'in artık next'i yeni düğüm diyebiliriz. Veya diğer durum ne oluyor? Araya eklem oluyor zaten. Yeni düğümün next'i, yani şunun next'i Eşittir iter'in next'i. Nerede iter'imiz? Şuydu. Bununla iter'in next'i eşit oluyor. Ne demek aslında? Iter'in gittiği yeri artık bizim yeni düğümümüz olsun demek. Iter'in next'inin değerlerini yeni düğümümüze aktarıyoruz. Next anlamında. Çünkü verisi var zaten içerisinde. Sonra iter'in next'ine de yeni düğüm diyoruz. Iter'in next'i de yeni düğüm oluyor. Bunun değerleri de bunu alıyor. Bu kadar basit aslında. Biraz karmaşık gibi duruyor ama adım adım gidince ne olduğu belli oluyor. Evet, araya ekleme de bu şekildeydi. Şurada bir noktalı virgül unutmuşuz. Evet, bir çalıştıralım. Daha sonra diğer derse geçelim. Eleman arama ve indeks arama kısımlarına bakacağız. Önce bir sona eleman ekleyelim. Çalışır hazır şeyden. Böyle mesela araya eleman eklemeyeceğiz. 3. Hangi sayının önüne eklemek istiyorum? 33. Eleman mevcut. Buldu. Araya eklemek istediğimiz sayı ne olsun? 55 olsun. Yani 1, 123, 55, 33 none olmasını bekliyoruz. 1, 123, 55, 33. Mesela 1 diyelim. Araya eleman eklemek istiyoruz. Birinci sayının önüne eklemek istiyoruz. O da 13 olsun. Ekledik. Bak 13 artık root'umuz oldu. Böyle böyle gidiyor. Listeyi de yazdırabilir. Sonra çıkalım programdan. İlk durumuna bakalım işin. Bir de en baştaki durumda araya eleman eklemek isteyelim. 3 diyelim. Eleman mevcut değil. Hangi sayı eklemek istersin? Eleman mevcut değil. Böyle kaldı. Tamam. Mesela burada ne sıkıntısı var? Eleman bulana kadar çıkış vermedik ya. Eğer eleman mevcut değilse bizi başa atmalıydı. Onu da ekleyebiliriz. Bize hangi hatayı vermişti? Ona göre bir daha çalıştıralım. Hangi sayının önüne eklemek istersiniz kısmına. Hangi sayının önüne eklemek istersiniz? Şurada kalmıştık. Şu. Eleman mevcut değilse şurada aslında ne yapabiliriz? Bir tane break koyabiliriz. Tamam. Bak. Meseleyi çözdük. Liste boş, ekleme yapılamaz deyip çıktı. Şimdi mesela sona eleman ekleyelim. 1, 2, 3. Şöyle bir liste olsun. Biraz büyüteyim. Siz de görün. Belki küçük gözükür.
Mesela araya eleman ekleme dedik. 3'ün önüne ekleyeceğiz. 44 ekledim. Tamam mı? Ondan sonra araya eleman ekleme diyelim gene. Ama olmayan bir şey yazalım. 66 mesela. Tamam, çıktı. Uyarıyı da verdi. Eleman mevcut değil. Eleman bulunamadı ve sonu ekleniyor gibi bir hata oldu. Bir sonraki şeyden oraya çok önemli olmadığı için şey yapmadık. Burada da bir if else durumu oluşturup eleman eklenmediyse bu yazıyı da göstermeyebiliriz. Bu kadar. Önümüzdeki derste de eleman arama ve indeks aramalara bakacağız. Tek bir derste halledilir onlar. Case 4'ten devam edelim.